Aferin sana Ayşeciğim. Bıraktığım gibi tertemiz buldum evi.
Aferin. Akıllı kızım benim. Hanımdır o hanım.
Yemek de yapmış bize babacığım. Ne tatlı.
Sıkma kadını.
Sıkmıyorum babacığım. Canım Ayşe yengem o benim.
Oo, ben de neler getirdim ona.
Ha, tertibim geldi.
Geldi hayırsız. Zili çalışından belli.
Hoş geldin tertip.
Sen de hoş geldin tertip.
Gel bakayım hayırsız. El öp.
Öpeyim amca.
Öp yengenin de.
Sağ ol. Ayakkabılarının altı inşallah temizdir Galip.
Temiz yenge. Sildim de geldim.
Ha, öyle lambur lumbur girilmez. Bak Ayşe yengeme her tarafı temizlemiş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne bu halin hayırsız? Perişansın.
Aç kaldık be amca.
Ha, aç mı? Bitirdin mi paranı hemen?
Çaldılar amca.
Ha? Çaldılar mı? Tuh salak.
Salak baba salak bu.
Halt. Rahat dur. Ne yaptın peki parasız?
Ondan bundan borç aldık amca. Hüseyin abiden falan.
Tuh eşek. Bir parana sahip çıkamıyorsun.
Tuh eşek babacığım eşek.
Halt. Rahat dur dedim. Canım sıkıldı zaten şimdi. Alırım ayağımın altına ikinizi de. Niye buraya gelmedim? Ben para bırakmıştım Ayşe'ye.
Sen biz yokken gelme buraya dedin amca.
Evet, ben de dedim. Neyse, hadi yemek yiyelim. Hadi Ayşeciğim.
Tüh, çaldırdın ha paranı. Utan be utan. Şu kadın köy okulunda 3 sene bile okumamış. Sen orta birden terk. Salak.
Tüh, utan utan salak.
Enişte, şu televizyonu kapatsan da müzik dinlesek.
Biz de keyfimizden açmadık oğlum. Haber dinliyoruz şurada. Bak bir sürü kaza olmuş.
Aydın ne dedin? Kaza mı olmuş? Nerede?
Oho, her yerde. Bir bayram geliyor, sanki savaş çıkmış. Her taraf kan gölü.
Ay nasıl bakıyorsunuz onlara?
Moralimizi bozma be enişte. Babamlar da nerede kaldı?
Getirme aklına öyle kötü şeyler Ali.
Ben de merak ettim şimdi. Şunlar sağ salim bir gelseler.
Gelirler sevgilim. Aa, bir şey söyledik, insanı pişman etme lütfen.
Aydın bak her tarafı tertemiz yaptım, dağıtmayın sakın. Annem çok kızar ha.
Oo, sen de elimizi şöyle koysak bizi azarlıyorsun ya. Ne yapsak kabahat. Söylesene şu herife de biraz.
Hepinize söylüyorum. Duyuyor musun Ali? Annem gelince ortalığı dağınık görmesin ha.
Duyduk abla, kaç kere söyleyeceksin? Sen de annemden betersin ha.
O kadar söylüyorum işte.
Despotizm. Vallahi ben ne yapacağımı şaşırdım. Kayınvalidem çok daha hoşgörülü.
Ali ben gideyim.
Otur Zeynep. Aa, babamlar gelsin gideceğiz. Ben de geleceğim seninle.
Ayıp olmaz mı?
Olmaz canım, niye olsun? Sıkıldın mı?
Yo.
Tabii oğlum. Huzursuz oldu kız. Baksana ablana. Elini oraya sürme. Başını oraya koyma. Aman aman.
Hı. Oley geldi babamlar.
Geldiler Ali, aç çabuk.
Babacığım.
Hoş geldiniz.
Geldik oğlum, geldik. Çok mu özledin?
Özledik vallahi.
Babacığım.
Merak ettik efendim. Bir sürü de kaza olmuş.
Oh çok şükür. Nasıldı yollar?
Geldik geldik. Kalabalık da var biraz.
Öldük öldük. Felaket. Hele o topçularda araba vapurunda sabahtan beri. Bir daha adım mı atmam bayramda bir yere.
Hah, tamam annem geldi.
Aa bu ne efendim?
Kestane şekeri aldık size.
Oo.
Hoş geldiniz.
Aa, Zeynep'ciğim sen de mi buradasın? Ne güzel.
Hoş geldin Zeynep.
Babacığım, araba nerede?
Kapının önünde, niye sordun?
E verirsen anahtarı artık, Zeynep'i bırakacağım da.
Olur.
<laughs> Oh be baba. Arabasız öldük bir haftadır. Gezelim biraz.
Gezin gezin.
Anneciğim bak, ev tertemiz. Size yemek de yaptım.
Sağ ol Bilgeciğim. Hakikaten tertemiz. Eline sağlık. Hiç böyle bulacağım sanmıyordum açıkçası.
Dünden beri dağılacak diye hiçbir yere elimizi bile sürdürmüyor efendim.
Aferin kızım. Oh be, özlemişim. İnsanın evi gibi var mı?
Size birer de yorgunluk kahvesi yapayım şimdi.
Yap kızım, ben içerim.
Anneciğim, nasıl geçti, memnun musun?
Yok yok tövbe. Bir daha bir yere gitmem. Ne babaannenle ne yengenle.
İyi gördüm seni maşallah teyze.
İyi maşallah iyi. Yaradı ona kaplıca.
Allah uzun ömür versin.
Hadi çocuklar beklemeyin, siz de yoldan geldiniz.
Hadi anne görüşürüz.
Görüşürüz kızım, sağ olun, kesenize bereket.
Biz de Cemlere gideceğiz bu akşam anne. Özledik torunu da.
Hadi selam söyleyeyim benden de, öpüyorum.
Anne. Kendine iyi bak ha.
Sen iyi bak kendine. Küp gibi içiyorsun rakıları.
Tamam tamam.
Ne yapsın, onun da bin türlü dert var başında. Teyze, yediğiniz içtiğiniz sizin olsun. Nasıl, iyi eğlendiniz mi?
Sana ne bacım, affedersin. Sokağın ortasında konuşulacak laf mı bunlar? Tövbe tövbe.
Ne var aslında, konuşuyoruz.
Yok kızım yok. Bir daha mı tövbe? Burnumdan geldi. Şu oğlanlar anlayacaklar da üzülecekler diye yedim kendimi.
Gelinler mi teyze?
Yürü Hacer Hanım yürü. Ne kelime affedersin. Sıkma canını hanımımın.
Ya Mine ne oldu hiç anlamadım. Bütün gün astın yüzüne oturdum ben.
Evet astım Şevket. Vallahi bir ara bırakıp sizi eve dönüyordum.
Farkındayım. Annemin hatırı olmasa ben orada esaslı bir çıngar çıkartırdım ama...
Tövbe bir daha mı? Ne annenle ne Nazan'la adımımı atmam bir yere.
Öyle mi?
Öyle.
Hadi annem her şeyimize karıştı. Nazan ne yaptı?
Ne yapacak daha Şevket? Hiçbir şeyden memnun değil kadın. Bu kadar da menfi olunmaz ki. Hayata küsmüş sanki.
Ben de tövbe ettim. Eşeklik bende.
Estağfurullah.
Bende bende. 40 yılda bir şöyle annemizi de alalım. Hep birlikte bir şey yapalım dedik ama...
Acıktınız mı?
Yok Özgeciğim yok, telaşlanma kızım.
Baba, kaplıcalar, Uludağlar yaşadınız. Biz de burada.
Ne yaşaması oğlum, bırak. En iyisi açmayalım o konuyu.
Anne bir şey mi oldu?
Ben sana sonra anlatırım Özgeciğim. Şevket Bey sinirleniyor açılınca.
Özgeciğim tamam anlaşıldı. Kapatalım sonra konuşursunuz.
Siz ne yaptınız?
Ay ne yapacağız her gün annemlerle?
Her gün bir oyuncak alıp geldiler baba.
Vallahi fenalık geldi oyuncaktan. Cem engellemese hepsini fırlatıp atacağım.
Gelirler mi bugün de?
Yok yok, bugün başka yere gidecek onlar. Yoksa şimdiye kadar çoktan gelirlerdi.
Aa, onlar mı yoksa?
Olabilir vallahi.
Bence de.
Of. Ne yapacağız Mine?
Ne yapacağız canım? Aa, otur.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Yine mi oyuncak getirdiniz anne?
Sana getirmiyorum kızım. Karışma. Torunuma getiriyorum. Kim var?
Biz varız Nimetciğim, buyurun.
Oo Şevketçim, geldiniz mi Bursa'dan? İyi akşamlar.
Geldik Raşit Bey, geldik. İyi akşamlar.
Kırgınım size vallahi. Bir haber vermediniz giderken. Bizden kaçar gibi.
Aa, olur mu ayol? Biz de ani karar verdik.
Hadi hadi neyse. Biz biliyoruz istemediğinizi.
O nasıl söz Nimet? Aa!
Ne oldu Raşit Bey? Sen öyle demiyor muydun şimdi? Masaya da 4 tabak koymuş bak kızımız. Davetsiz geldik.
Aa, şimdi hemen 2 tabak daha koyarım anne.
İstemez istemez. Baş başa yersiniz kayınvalidenlerle.
Of yarabbim.
Dedim sana ama Nimet. Biz de her gün her gün bıktırdık.
Olur mu canım öyle şey?
Torunuma geliyorum ben tahta kafa. Kimseye değil, konuşma fazla.
Aa Nimet, ileri gidiyorsun. Biz de düşüncelerimizi söyleyeceğiz herhalde.
Söyleme, kimse merak etmiyor senin düşüncelerini.
Of.
Şevket rahat dur.
İpek, gel yavrum biraz anneanneciğine. Bak anneannen ne getirdi sana. Aa, canım.
Aa! Yine niye ağladı bu? Raşit, sen mi baktın yoksa çocuğa?
Ne ilgisi var Nimet? Yetti ha. Başımı çevirdim ya baksana.
Yok yok. Bu çocuğun anneannesine bir alerjisi var. Ne yaptımsa yaranamadım. Vallahi bütün servetimi çocuk esirgemeye bırakacağım ben de.